Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İyiliğe Çağrı Uluslararası İnsani Yardım Derneği olarak altmış bir yıllık zalim yönetimin kaçıp gitmesinin ardından geride bırakmış olduğu maddi ve manevi yıkımı ıslah edebilmek, tekrar bu kadim topraklarda yaşayan kardeşlerimizin yaralarına merhem olabilmek adına siz değerli bağışlarımızın destekleriyle hazırlamış olduğumuz otuz tırlık insani yardım konvoyumuzu Cilve Gözü Babül Hava sınır kapısından geçirip İdlib, Halep, Hama, Humus ve Şam'da bulunan ihtiyaç sahibi ailelere yaklaşmakta olan başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayından önce ve Ramazan ayı boyunca dağıtımlarımızı gerçekleştireceğiz. Rabbim desteğini esirgemeyen tüm bağışçılarımızdan ve gönüllerimizden razı olsun. Babül Hava sınır kapısından Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.